Nisan ayı demek emekli vatandaşlarımıza yeni ek zam ayı demek sevgili dostlarım. Büyük sürprizler gelişti evet. Bir yandan promosyonlar artarken 15 bin liraya kadar, bir yandan da emekli maaşlarına yeni ek zamlar gündeme bomba gibi düştü oysa. Sevgili dostlarım, Cumhurbaşkanı yardımcısının ağzından kaçırdığı bilgiler şu şekilde. Nisan ayını işaret ederek mecliste bir görüşmenin olacağını söyledi. Fakat ve lakin bu müjdenin aslında ben seçimden önce muhakkak verileceğinin altını dikkatlice çiziyorum sevgili dostlarım. Minimum emekli maaşları 20 bin lira civarlarına hak etse de asgari ücrete eşitlenmesi için yazın ortasını beklemek zorundayız gibi duruyor dostlarım. Bu yüzden önemli olan nokta ise emekli maaşların asgari ücretle arasındaki uçurumun derhal kapatılması. Böylelikle emekli vatandaşlarımız rahat bir nefes alırlar. SSK Bağkurlu emeklimize maaşı şu an 10 bin lira civarlarında olsa bile önümüzdeki aydan itibaren, yani Nisan ayı işaret edildiği için söylüyorum, 15 bin liraya kadar kök maaşı artışı gidilecek. Şimdi emeklinin sesi olmamız için abone olup takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.